Search Recommendation, müşterilerinizin web sitenizdeki ürün arama sürecini sizler için avantaja çevirir. Related Digital olarak geliştirdiğimiz Search Recommendation, hem satışlarınızı arttırmanızı hem de müşterilerin alışveriş deneyimini iyileştirerek marka değerinizi yükseltmenizi sağlar. Web sitenizi ziyaret eden potansiyel müşterilere arama kutusuna metin girilirken farklı ürünler önermeye yarayan modülümüz sayesinde işlem sırasında müşteriye farklı kategori ve markalardan yeni ya da alakalı ürünler önerir ve satış potansiyelinizi arttırır. Search Recommendation, satın alma yapmaya hazır olan müşterilere tam arama sırasında yeni önerilerde bulunarak sıcağı sıcağına alışverişe yönlendirme potansiyeline sahiptir. Arama sırasında akıllı önerilerle hataları en aza indirir, kalabalık alışveriş listeleri içinde kaybolmuş müşterilere yardımcı olur. Arama sonuçlarında yeni ürünler önermeye devam eder, kategorileri hatırlatır, istediğiniz markaları müşterilerin önüne sunar, sizin istediğiniz ürünleri ön plana çıkarır. Search Recommendation'la müşterilerinizin karşısına doğru zamanda en doğru ürünle çıkarsınız.